Merhabalar arkadaşlar, ben Merve Hoca. Meras Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit makineler ünitesine başlıyoruz. Basit makineleri 3 başlık altında inceleyeceğiz. Yani 3 videoda işleyeceğiz. Bunlardan birincisi makaralar, ikincisi kaldıraçlar, üçüncüsü de eğik düzlem, çıkrık ve bileşik makineler olacak. Bugün makaralarla başlıyoruz ama her şeyden önce hala Meras Akademi YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenerek bize yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi öncelikle basit makineler diyoruz da basit makine ne demek? Hadi bir onu öğrenelim. Basit makineler çok az parçadan oluşarak iş kolaylığı sağlayan araçlardır arkadaşlar. Yani basit makinenin asıl amacı iş kolaylığı sağlamaktır, tamam mı? İş kolaylığı sağlarken aynı zamanda kuvvetten de kazanç sağlayabilirler. Yani daha küçük kuvvetlerle bir işin yapılabilmesini sağlayabilirler. Eğer bir basit makine, bak çok önemli, bunu dikkatli dinle. Eğer bir basit makine kuvvetten kazanç sağlıyorsa yoldan kazanç sağlayamaz. Mutlaka kuvvetten kazanç varsa yoldan da kayıp vardır arkadaşım. Tamam mı? Bunu unutmuyorsun. Hiçbir basit makinenin hem kuvvetten hem yoldan aynı anda kazanç sağlayamaz. Ya kuvvetten kazanç sağlayacak ya da yoldan kazanç sağlayacak. İkisi aynı anda olmuyor. Eğer yoldan kazanç sağlıyorsa bu sefer kuvvetten kayıp edecek, tamam mı? Birinden kazanıyorsa birinden kaybedecek. Kuvvetten kazanç, yoldan kazanç diyorsun da öğretmenim bunlar ne demek? Kuvvet kazancı ne demek biliyor musun? Eğer kuvvet kazancı varsa yük, yükün ağırlığından daha küçük bir kuvvetle kaldırılabilir. Mesela yükümüzün ağırlığı 100 Newton olsun. Eğer sen uyguladığın kuvvet 100 Newton'dan küçükse, mesela 80 Newton'sa, demek ki sen 100 Newton'luk bir cismi 80 Newton'luk bir kuvvetle kaldırabiliyorsun. Bu da ne demek oluyor? Sen daha küçük bir kuvvet uyguladın. Yani kuvvetten kazanç sağladın demek, tamam mı? Eğer kuvvetten kazanç varsa tekrar vurguluyorum, yoldan kayıp vardır. Aynı anda hem kuvvetten hem yoldan kazanç olmuyor. Burada da bunu not olarak yazmışız zaten. Aynı anda kuvvetten ve yoldan kazanç sağlanamaz. Basit makineler uygulanan kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirebilir. Gelelim bir diğer dikkat etmen noktaya bak. Burayı da dikkatli dinle. Arkana bir yaslan. Hiçbir basit makine ne olursa olsun, basit makinelerin hiçbiri enerjiden ve işten kazanç sağlamazlar, tamam mı? Sen hiçbir basit makinede enerjiden kazanç sağlar, işten kazanç sağlar ifadesini duyarsan diyeceksin ki bu yanlış bir cümle diyeceksin, tamam mı? Hiçbir basit makine enerjiden ve işten kazanç sağlamıyor. Şuraya da dikkat çekmek istiyorum. İşten kazanç dedim ya. İşten kazanç sağlamaz ama İş kolaylığı sağlar. Yani zaten basit makinelerin asıl amacı iş kolaylığı sağlamak değil mi? Senin işi daha kolay yapabilmeni sağlar ama senin işten kazanç yapmanı sağlamaz diyorum, tamam mı? İşin yapılma süresini de değiştirebilir basit makineler. Mesela bir pense günlük hayatta kullandığımız bu bir basit makine. Maşa da bir günlük hayatta çok sık kullandığımız bir mutfak malzemesi değil mi? O da bir basit makine. Su kuyuları, şunlar bak çıkrık diye adlandırılıyor. Bu da bir basit makine. Eğik düzlemler var bak, böyle rampalar değil mi? Bir işte tekerlekli sandalyeler mesela eğik düzlemden daha rahat çıkarlar. Ya da bir yükü kamyona yüklemek için bir eğik düzlem kullanırız. İşte bu da bir basit makine. Şimdi tüm basit makineler için kuvvetten kazancı bulduğumuz bir formül var aslında. Bunu nasıl buluyoruz? Kuvvet kazancını bulmak için yükün ağırlığını kuvvetin büyüklüğüne bölüyoruz. Mesela yük kaç Newton olsun? 100 Newton. 50 Newton'luk bir kuvvet uygularsam ben bu yükü kaldırmak için 100 bölü 50'den 2 çıkar. Yani kuvvetten 2 kat kazanç sağlamış olurum. Anlaştık mı? Bir de şunu unutmuyorsun. Eğer kuvvetten 2 kat kazanç sağlamışsam yoldan 2 kat kaybederim. Kuvvet kazancı varsa yoldan kayıp vardır demiştim. Yükü kuvvete bölerek bulabiliriz kuvvet kazancını. Bir de kuvvet kolu ve yük kolu dediğimiz bir şeyler var. Bunu dersin ikinci bölümünde, yani kaldıraçlar bölümünde işleyeceğiz, tamam mı? Kuvvet kolunun ve yük kolunun ne demek olduğunu. Kuvvet kolunun yük koluna bölünmesiyle de kuvvet kazancı bulunabilir. Eğer bu oran birden büyük çıkarsa demek ki kuvvetten kazanç vardır demektir. Bak, dikkat etmen gereken bir şey söylüyorum sana şimdi. Eğer kuvvet kolu yük kolundan büyükse, uzunsa kuvvet kazancı var diyeceğim. Eğer kuvvet kolu yük koluna eşitse kayıp ya da kazanç yoktur, tamam mı? Yani burada kuvvet kolu yük koluna eşitse uygulanan kuvvetin büyüklüğü yükün ağırlığına eşittir. Kuvvet kolu yük kolundan küçükse o zaman da kuvvetten kayıp vardır diyeceğim, tamam mı? Kuvvetten kayıp varsa nereden kazanç var? Yoldan kazanç var. Şimdi basit makineleri makaralar, kaldıraçlar, eğik düzlem ve çıkrık olarak ayırıyoruz demiştim ya. Biz bu derste makaraların detaylarına değineceğiz. Makaralar önemli çünkü LGS sınavında sorulan, sıkça sorulmayı tercih edilen alt başlıklardan biri. Bu nedenle makaraları dikkatlice dinlemek faydanıza olacaktır. Geldik makaralara. Makaraları ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi sabit makara, diğeri de hareketli makara. İkisini ayrı ayrı işleyeceğiz şimdi. Sabit makara dediğimiz şey sabit bir noktaya bağlayan ve çevresinden ip geçirilen basit makine. Bak şöyle, burası bir tavan olsun, tamam mı? Orta noktasında tavana sabitlenmiş Ve çevresinden de şu şekilde ip geçirilen makaraya sabit makara adını veriyorum. Sabit makaralar iş yapma kolaylığı sağlar, tamam mı? Kuvvetin yönünü değiştirir aynı zamanda. Nasıl kuvvetin yönü? Bak, sen bu yükü yukarı doğru çıkartmak için kuvveti aşağı doğru uyguluyorsun ya, ikisi zıt yönlü, gördün mü? Sen ipi aşağı doğru çekiyorsun ama yük yukarı doğru çıkıyor. Yani şu şekilde hareket ediyorlar. O zaman bu kuvvetin yönünü değiştiriyor demek. Eğer yükün ve kuvvetin hareket yönleri zıtsa kuvvetin yönü değişir ifadesini kullanıyoruz. Anlaştık mı? Kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlıyor sabit makine. Sabit makinelerde kuvvetten kazanç ya da yoldan kazanç yok. Tamam mı? Kuvvetten kazanç da yok, yoldan kazanç da yok. Kuvvetten kayıp da yok, yoldan kayıp da yok. Bunu unutmuyorsun. Bu ne demek? Mesela bu P yüküm olsun, bu da F kuvvetim olsun. Kuvvetten kazanç ya da kayıp olmaması demek P'nin büyüklüğünün F'nin büyüklüğüne eşit olması demek. Yani ben bu yükü kaldırabilmek için yükün ağırlığının büyüklüğünde bir kuvvet uygulamalıyım. Anlaştık mı? Peki ben bu basit makinede buradaki yükü 1 metre yukarı çıkartmak istesem ipi aşağı doğru kaç metre çekmeliyim? Şimdi benim aldırdığım yol bu ipi çekip çekmeme miktarımla alakalı. Basit makinelerde, sabit makarada ne dedim? Kuvvetten kazanç yok, yoldan kazanç yok. O zaman sen buradaki yükü 1 metre yukarı çekmek için aşağı ipi 1 metre çekmelisin. Sen bunu 1 metre aşağı çekersen yük 1 metre yukarı çıkacak demektir. Bu da, tamam mı? Şurada bir örneğimiz var. Hemen onun üzerinden bir boşlukları dolduralım. Yanda sürtünmelerin ve makara ağırlığının ihmal ettiği D düzenekte A cismi, yani şu A cismiymiş, F kuvvetiyle dengededir. Bu da F kuvvetiymiş. Bakıyorum bu makinem orta noktasından bir yere sabitlenmiş. O zaman bu sabit makaradır. Sabit makaralarda kuvvetten kazanç yoktu, yoldan kazanç yoktu. O zaman X cisminin ağırlığı F kuvvetine eşittir diyeceğim. Şurada A cismi demiş ama bu X cismi olacak. Şurası da X cismi olacak, tamam mı? X cisminin ağırlığı F kuvvetine eşittir. Düzenekte kuvvet kazancı yoktur çünkü sabit makaralar kuvvetten kazanç sağlamaz. Düzenekte iş yapma kolaylığı vardır diyeceğim. Çünkü basit makinelerin asıl amacı iş yapma kolaylığı sağlamak. Bütün basit makinelerde iş yapma kolaylığı sağlanır. X cismini 3 metre yukarı çekmek için ip aşağı yönde 3 metre çekilmelidir. Çünkü sabit makaralar kuvvetten kazanç sağlamadığı gibi yoldan da kazanç sağlamaz.
Sen bir yükü ne kadar yükseltmek istiyorsan ipi de o kadar çekmek zorundasın. Düzenekteki kuvvetin yönü. Bak ben bunu aşağı doğru hareket ettiriyorum. Bu X cismi yukarı doğru çıkıyor. O zaman kuvvetin yönü değişir diyeceğim arkadaşım. İşten kazanç sağlar mı? İşten kazanç sağlamaz. Çünkü hiçbir basit makine işten kazanç sağlamıyor. İşten kazanç sağlamadığı gibi enerjiden de kazanç sağlamıyor. Hiçbir basit makinede işten ve enerjiden kazanç yoktur diyoruz. Geldik hareketli makaraya. Hareketli makara adı üzerinde hareket edebilecek bir makara sistemi. Yük ile birlikte hareket edebiliyor bak. Orta noktası nereye bağlı? Yüke bağlı. Sabit bir noktaya bağlı değil. Sen buradaki ipi çektiğin zaman yükle birlikte makara da hareket edecek. Bu tür makaralara hareketli makara deniliyor. Yani hareketli makaralarda makara hareket edecek. Bunu bileceksin, tamam mı? Hareketli makaralar da iş yapma kolaylığı sağlar diğer basit makineler gibi. Ve hareketli makaralarda kuvvetten kazanç vardır. Ve bu hareketli makara sayısına bağlıdır. Bak burada bir tane hareketli makara var bak, tamam mı? Her bir hareketli makara kuvvetten 2 kat kazanç sağlıyor. Nasıl? Mesela bu yükümün ağırlığı 100 Newton olsun. Şöyle şurayı bir temizleyelim. Bu yükümün ağırlığı 100 Newton olsun. Bu yükü kaldıran kaç tane ip var bak. Makaranın etrafındaki ipi sayabilirsiniz. Şöyle çevirdim ya. Şurada bir, şurada iki. İki tane ip olduğu için burada demek ki 2 kat kazanç vardır diyeceğim. O zaman kuvvetten 2 kat kazanç varsa 100 bölü 2'den uygulamam gereken kuvvet 50 Newton. Yüküm 100 Newton'du. Ben 50 Newton'luk bir kuvvetle bunu dengeleyebildim. Yani daha küçük bir kuvvet uyguladım yükü dengeleyebilmek için. Yani kuvvetten 2 kat kazanç sağladım diyorum. Şöyle yazalım. Kuvvet kazancı 2 katsa yoldan kayıp var demektir, değil mi? Bu da 2 kattır. Yani sen buradaki yükü 1 metre yukarı çekebilmek için ipi yoldan kaybedeceğim ya, ipi daha uzun çekmeliyim. 2 kat kaybedeceğim. 1 çarpı 2'den 2 metre çekmeliyim. Anladınız mı burayı? Şimdi yükü 1 metre yukarı kaldırmak için ipi 2 metre yukarı çekmem gerekiyor. Çünkü kuvvetten kazanırken yoldan aynı oranda kaybediyorum. Kuvvetten 2 kat kazanç sağladıysam yoldan da 2 kat kaybedeceğim diyeceğim. Uygulanan kuvvetin yönü değişir mi bakalım. Bak kuvvet yukarı doğru. Sen ipi yukarı doğru çektiğin zaman yük nasıl yükselir? O da yukarı doğru yükselir, öyle değil mi? İkisinin de hareket yönü aynı olduğu için kuvvetin yönü değişmez arkadaşım. Hareketli makara sayısı arttıkça da kuvvetten kazanç artar. Yani sen bu sisteme bir hareketli makara daha eklesen o zaman kuvvetten kazanç oranın artacak.
2 değil 4 kazanç sağlayacaksın. 4 kat kazanç. Yani her bir hareketli makara kuvvetten 2 kat kazanç sağlıyor gibi düşünebilirsin. Hadi gel şuraya bir bakalım. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının ihmal edildiği 1 ve 2 numaralı düzeneklerde özdeş G yükleri F1 ve F2 kuvvetleriyle dengededir. Bak şuradaki F1, bu da G yükü. Bu da G yükü. Şimdi burada kaç tane hareketli makara var? Bir tane. O zaman bu 2 kat kazanç sağlar. Burada kaç tane hareketli makara var? Bak sabit bir nokta etrafında değil. Hep bir yüke bağlı. Burada bir tane var. Burada da bir tane var. Burada 2 tane hareketli makara olduğu için 2 çarpı 2'den 4 kat kazanç var. F1 ve F2 kuvvetinin büyüklükleri arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Şimdi ne kadar fazla kazanç sağlarsam kuvvetim o kadar küçük olur. F2 kuvvetimin değeri o zaman F1 kuvvetimin değerinden daha küçük olacak. Çünkü kuvvetten 4 kat kazanç sağlıyor ikinci düzenekte. İkinci düzenekteki kaç tane hareketli makara var? İkinci düzenekte 2 tane hareketli makara var. İkinci düzeneğin sağladığı kuvvet kazancı birinci düzeneğin sağladığı kuvvet kazancından fazladır. İkinci düzenek 4 kat sağlıyorken birinci düzenek 2 kat sağlıyor. Birinci düzenekte yoldan kayıp vardır. Çünkü kuvvetten kazanç varsa yoldan da kayıp oluyordu. İkinci düzenekte ipi 1 metre yükseltebilmek için kuvvetin uygulandığı ipin kaç metre çekilmesi gerekiyor? Şimdi buradaki G yükünü 1 metre yukarı çıkarmak için ipi kaç metre çekmeliyim? 4 kat kazanç varsa kuvvetten, yoldan da 4 kat kayıp olacak. Yani 1 metre yükseltmek için 1 çarpı 4'ten 4 metre ipi çekmeliyim diyorum o halde. Şimdi sabit makaraları ve hareketli makaraların temel prensibini anladıysak bunlar ayrı ayrı düzeneklerde kullanılınca sabit makara düzeneği ve hareketli makara düzeneği diyoruz. Ama bir sabit makarayla hareketli makara aynı düzeneğe girince işte bu düzeneklere biz palanga adını veriyoruz, tamam mı? Şimdi palangalar ne demek? Palangalar sabit ve hareketli makaraların bir arada kullanılmasıyla oluşan düzenek, tamam mı? Şimdi hareketli makara var ya bu palangada. O zaman her zaman kuvvetten kazanç ve yoldan kayıp sağlıyor. Hareketli makara varsa bir sistemde o sistem kuvvetten kazanç sağlar. Kuvvetten kazanç sağlarken de yoldan kaybedersin. Kuvvetten kazanç oranı ipin bağlanma şekline göre değişiyor palangalarda. Bazen kuvvet aşağı yönlü uygulanırken bazen de kuvvet yukarı yönlü uygulanabiliyor ve bu sayede de kuvvetten kazanç oranları değişiyor. Mesela kuvvetten kazanç oranları nasıl? Kuvvet aşağı yönlü uygulanıyorsa yük bölü makara sayısından bulabilirsiniz bunu. Mesela burada kaç makara var? 1, 2, 3. Yüküm kaç? 60 Newton. 60 bölü 3'ten uygulamam gereken kuvvetin 20 Newton olduğunu bulursun. Demek ki bu makara sistemi kuvvetten 3 kat kazanç sağlıyor. Başka nasıl bulabiliriz? Başka bir yöntem geliştiriyorum.
Anlatıyorum şimdi size. Yükün bağlı olduğu makara sayılarına bakacağım. Bak şimdi şu hareketli makara değil mi? Buraya bir ip bağlı ve bu ip buraya bağlı. Şimdi ip sayısını sayacağız. Makaraların etrafında dolanan ip sayısı. F kuvvetin olduğu noktadan başlıyorum. Şöyle geldim. Bu bir sabit makara ve burada bir şey yok. Şimdi burası, geldim ya buraya. Sabit makara. Hareketli makaranın etrafında döneceğim için burada bir tane F kuvveti. Döndüm hareketli makara etrafında. Şurada da bir tane hareketli makaranın etrafında döndüğü için F kuvveti var. Şurada da döndüm. Bak yine hareketli makaraya bağlandım. Şurada da bir F kuvveti var. Yani bu aslında F demeyelim de F1, F2, F3 diyelim. 3 tane F 60 Newton'a eşit. Çünkü bu yük 3 tane ipe bağlı. Şuradan daha net göstereyim. Bak 1, 2, 3 tane ipe bağlı. Gördün mü? İşte bu şekilde de ip sayma yöntemiyle bulabilirsiniz. Şimdi bakalım buna. Kuvvetten 3 kat kazanç varsa yoldan da 3 kat kayıp vardır diyeceğim. Ama yük yukarı yönlüyse nasıl hesaplıyorum? Yük bölü makara sayısı artı 1. Kaç tane makara var? 1, 2, 3. Artı 1 4 oluyor. Yüküm kaç? 60 Newton bölü 4. Yani 15 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum bu yükü kaldırabilmek için en az. Başka nasıl hesaplayabilirim kuvvet kazancını? Şurada bir F kuvvetim var. Hareketli makara etrafında döndüm. Şuraya bir F kuvveti geldi. Burada döndüm sabit makara etrafında. Şuraya bir F kuvveti geldi. Bak çünkü bu makara da hareketli makaraya bağlı. Bunun etrafında da döndüm. Şurada da bir F kuvveti var. 1, 2, 3, 4. 60 eşittir 4F. Yani kuvvetten 4 kat kazanç varken yoldan da 4 kat kayıp vardır diyoruz. Tamam mı? Şunları bir çözelim hadi. Yanında bir örneklerimiz vermiş. Şimdi şu sabit bir noktaya bağlanmış mı? O zaman bu bir sabit makara. Bu yüke bağlanmış ve yükle hareket edebilen bir makara. O zaman bu hareketli makaradır, tamam mı? Şurada bir F kuvvetim var. Bu F kuvveti şuraya geldi. Bir ip, iki ip. Yani buradaki yüküm kaç ipe bağlı? 2 ipe. F P eşittir 2 F ise kuvvetten 2 kat kazanç vardır. Uygulanması gereken kuvvet mesela bu 100 Newton olsun. Uygulanması gereken kuvvet, kuvvetten 2 kat kazanç varsa 50 Newton'dur değil mi? Yükü 1 metre yukarı kaldırmak için ipi kaç metre çekmeliyim? Kuvvetten 2 kat kazanç varsa yoldan 2 kat kaybetmeliyim. O zaman 2 metre 1 çarpı 2'den 2 metre yukarı çekebilirim. Geldik diğer sistemimize. Buradaki yük kaç tane hareketli makaraya bağlı? Bak burada bir hareketli makara var, burada da bir hareketli makara var. Her bir hareketli makara kuvvetten 2 kat kazanç sağlar diyordum. O zaman burası kuvvetten 4 kat kazanç sağlıyor. Kuvvet kazancı 4 kat. Bu 100 Newton eğer uygulanması gereken kuvvet 100 bölü 4'ten 25 Newton. Yükü 1 metre yukarı kaldırmak için de ipi 1 çarpı 4'ten 4 metre yukarı çekmeliyim diyorum. Hadi şimdi bu konuyu farklı makara sistemleri üzerinden tekrar edip dersimizi bitirelim. Şimdi bu örnek hem sabit hem hareketli makara sistemlerinden oluşan bir sistem. Şurada bir sabit makara, burada bir sabit makara var. Bunlar da yüke bağlı olduğu için hareketli makaralar. İki tane hareketli makaram varsa kuvvetten 4 kat kazancım var demektir. Uygulanması gereken kuvvet burası F ise F eşittir 4 kat kazanç varsa 4 tane F'im eşittir P'ye, değil mi? P burada 100 Newtonsa F'im burada 25 Newton olacak. Yükü 1 metre yukarı kaldırmak için ip ne kadar çekilmeli? 4 metre çekilmelidir diyorum. Geldik bir sonraki soruya. Burada makara sayıları artmış bak. 1, 2, 3, 4. 4 tane hareketli makara var. Her bir hareketli makara 2 kat kazanç sağlıyorsa 8 kat kazanç vardır. Uygulanması gereken kuvvet 8F eşittir P kadardır. P'ye mesela 160 Newton desek F buradan 20 Newton gelir. Yükü 1 metre yukarı çıkartmak için ipi 8 metre çekmeliyim. Çünkü kuvvetten 8 kat kazanç varken yoldan 8 kat kayıp olacak. Böylece makaralar konusunu bitirmiş olduk. Umarım çok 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 iyi anlamışsındır ve anlamadıysan tekrar bir konu anlatımı yap, kendi notlarını alarak çalış ama konu anlatımını tamamladıktan sonra mutlaka ama mutlaka kazanım soruları çözmeyi unutma. Kazanım soruları çözmek konuyu pekiştirmeni, kalıcı hale getirmeni sağlayacak. Bir sonraki video kaldıraçlar konusu. O videoda görüşünceye dek hoşça kal.